Selamün aleyküm canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle kabak doğraması pişireceğim. Bir kilo kabağım yıkadım, birazını doğradım. Şimdi şöyle dört tane biber, iki tane soğan, dört tane şöyle domatesim. Bunları bir güzel doğrayıp kabağımı bastıracağım. Şöyle kabaklarımızı ince ince dörde bölerek doğrayalım. Şimdi tenceremizin altını yaktık. Biraz zeytinyağı, biraz da ayçiçek yağı koyacağım. Şöyle yağımız. Şimdi bunun içerisine soğanımı yavaş yavaş doğrayarak aktarayım. Kabaklarımı şöyle doğradım. Bir kilo kabak. Şimdi bu doğramış olduğum soğanımı yağın içerisine aktarıyorum. Şimdi şöyle biberlerimi, bir başta sarımsak. Bu sarımsaksız olmaz.
Şimdi şöyle domateslerimizi de doğrayalım. Yayla kabağı güzel olur. Bütün hepsini bu şekilde doğrayacağım. Evet canlarım, şimdi hepsini doğradım şöyle. Domatesimi, biberimi, burada da kabağı doğradım, hazır ettim. Şimdi burada da tencereme yağımı koydum, soğanımı ekleyerek şimdi pişirme aşamasına başladım. Şimdi şöyle kavrulmakta olan soğanımın içerisine şöyle salçamı aktarıyorum. Şöyle salçamız biraz yağda kavrulsun. Daha sonra bu doğramış olduğum kabakları içerisine aktaracağım. Bu kabağımız biraz iyice sararsın. Sarardıktan sonra bu doğramış olduğum domatesi, biberi, sarımsağı içerisine ekleyeceğim. Ağzını kapatalım. Şöyle pişsin. Şimdi bu sararmış olan kabağın içerisine şöyle yaprak biber, tuz, karabiber, nane, yeşil nane de koyabilirsiniz. Bunları aktaralım.
Daha sonra şu doğramış olduğum domates, biber, sarımsak. Domatesi bol olursa güzel olur. Şimdi ağzını kapatalım. Daha sonra bir su bardağı su ekleyeceğim. Az gelirse biraz daha koyalım. Şimdi bu yavaş yavaş pişsin. Kabak doğraması arkadaşlar, kabak çitmesi denir. Şimdi bu pişecek. Şimdi şöyle pişmekte olan kabağımızın içerisine suyunu ekleyeceğiz. Bir su bardağı kadar su. Baharatlarını da ekledim. Nanesi en sonda konur. İsteyen kuru nane, isteyen yeşil nane koyabilir. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Bugün de böyle kabak yemeği yaptık. Yemeğimiz pişiyor. Yemeğimizin şöyle son hali çok güzel oldu. Yayla kabağı da güzel olur. Misler gibi olur arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. E, evet canlarım, şimdi şöyle bastırmış olduğum kabağın son hali. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.